Merhaba arkadaşlar, birinci dereceden denklemler, başlayalım birinci sorudan. Aşağıdaki denklemlerden diyor hangisinin kökü bir tam sayıdır? Yani x'in değerinin tam sayı olmasını istiyor. Başlayalım bakalım A şıkkından. Artı bir karşı tarafa eksi bir diye geçer. dörtten bir çıkarsa üç. Her iki tarafı ikiye böler isem üç bölü iki gelir. Tam sayı olmaz. O yüzden A şıkkı elenir. Eksi bir karşı tarafa artı bir diye geçer. Dolayısıyla dokuz artı bir elde ederim. üç x eşittir ondan. Bu üç buraya bölüm durumunda geçer. on bölü üçtür. Tam sayı olmaz, elenir. Artı dört karşı tarafa eksi dört diye geçer. yediden dört çıktığı zaman üçtür. X'i e, yalnız bırakmak için buradaki dört karşı tarafa bölüm durumunda geçer. üç bölü dört olur. Yine tam sayı değildir. Artı bir karşı tarafa eksi bir diye geçer. on üçten bir çıkarsa gençler on iki cevabı olur. E, her iki tarafı altıya böldüğüm zaman x iki yani tam sayıdır. Cevap da E şıkkı olmalı. Ama yine de D şıkkına da bakalım. Eksi iki karşı tarafa artı iki diye geçer. iki on daha on ikidir. Bu beş bölüm durumunda diye geçer. on iki bölü beş tam sayı değildir. Haydi bakalım ikinci soru. Yukarıdaki denklemlerden hangilerini sağlayan x değerleri eşittir? Eksi altı artı altı diye geçer. Dolayısıyla otuz artı altıdan otuz altıdır. Her iki tarafı beşe böler isem otuz altı bölü beş cevabını elde ederim. Eksi yedi artı yedi diye geçer. yirmi beş yedi daha otuz ikidir. Her iki tarafı dörde bölersem sekiz cevabını elde ederim. Eksi sekiz karşı tarafa gönderdiğim zaman artı sekiz olur. sekiz ile yirmi sekizi toplarsam otuz altı. Her iki tarafı üçe bölersem otuz altıyı üçe böldüğüm zaman on iki cevabını elde ederim. dokuz, eksi dokuz karşı tarafa artı dokuz diye geçer. dokuz yedi daha on altıdır. on altıyı ikiye bölersem sekiz cevabını elde ederim. Her ikisi aynı olan sekiz cevabı iki ve dört D şıkkı gelmelidir. Geçtim üçüncü soruma. Denklemin kökü altı olduğuna göre A kaçtır? E gençler, denklemin kökü denklemi sağlamalıdır. Yani x gördüğünüz yere altı koyarsınız. E beş kere altı otuzdur. Bunlar çarpım durumundadır. Eksi a eşittir. E üçten altıyı çıkartırsam eksi üçtür. E dört ile eksi üçü çarparsam eksi on iki elde ederim. Eksi a karşı tarafa artı a diye geçer. Eksi on iki de buraya artı on iki diye geçer. Dolayısıyla otuz on iki daha kırk iki yani E şıkkı gelmelidir.
Geçtim canlarım dördüncü soru. X değeri kaçtır diyor. İlk önce e, şuradaki parantezin içini dağıtalım. Eksiyi dağıtır isem eksi ile üçün çarpımı eksi üç. Eksi ile eksinin çarpımı oradan artı x gelir. X ile x'i topladım. iki x eksi üçü de aynen yazdım. Yazalım şöyle. Bakın şöyle köşeli parantez. iki x eksi üç eşittir on yedi. Buradaki eksiyi tekrar içeri dağıtıyorum. Eksi ile iki x'i çarparsam eksi iki x. Eksi ile eksi üçü çarparsam artı üç eşittir on yedi. altı üç daha dokuzdur. dokuz eksi iki x on yedi olduğuna göre e, eksi iki x eşittir artı dokuz eksi dokuz diye geçer. on yediden dokuz çıkarsa sekiz. Her iki tarafı eksi ikiye bölersem sekizin eksi ikiye bölümü eksi dört cevabı elde edilir. O da A şıkkında mevcuttur. Haydi bakalım beşinci soruma gelelim. Diyor ki denklem verilmiş, buna göre x kaçtır arkadaşlar? Evet, dağıtırız içeri. iki ile x'in çarpımı iki x. iki ile birin çarpımı artı iki. üç ile x'in çarpımı üç x. üç ile eksi birin çarpımı eksi üç. dört ile x'in çarpımı dört x. dört ile beşin çarpımı yirmi. iki x ile üç x'in toplamı beş x'tir. iki ile eksi üçün toplamı eksi birdir. dört x artı yirmiyi aynen yazıyorum. Şu biraz dört gibi olmadı. Düzeltmiş olalım. Şimdi arkadaşlar artı dört x karşı tarafa eksi dört x diye geçer. Eksi bir bu tarafa artı bir diye geçer. beş x'ten dört x çıkarsa x, yirmi bir daha yirmi bir B şıkkı olmalıdır. Şimdi geçtim altıncı soruma. Bir telefona ait batarya göstergesi batarya tam dolu iken yüzde yüzü göstermektedir. E, bu bataryanın bir e, anlık durumunda boş ve dolu kısımlarının yüzde değerleri şekildeki gibi olduğuna göre x kaçtır? E, o zaman üç x artı altı ile dört x artı üçün toplamı size yüzü vermesi lazım. Yani tamamının kapasitesidir. üç x artı altı, dört x artı üç eşittir yüz. üç x ile dört x'in toplamı yedi x'tir. altı, üç daha artı dokuz eşittir yüz. Artı dokuz karşı tarafa eksi dokuz diye geçer arkadaşlar. yüzden dokuz çıkartır isem doksan bir. Her iki tarafı yediye böldüğüm zaman x on üç cevabı elde edilir. O da E şıkkında mevcuttur.
Şimdi şöyle aşağıya doğru kaydıralım. Yedinci sorumuz. A B C, e, A B C birim olan bir üçgenin çevresi zaten bakın e, normalde de biliyoruz A artı B artı C'dir. E, üçgenin çevresi on yedi. E, burada X, A denilen, e, B denilen üç çarpı X eksi bir. E, C denilen nedir? iki çarpı X artı bir eşittir on yedi. Şimdi x artı dağıtıyorum. üç x eksi üç, iki x artı iki eşittir on yedi. X üç x daha dört x'tir. iki x'i topladığım zaman altı x. Eksi üç iki daha eksi bir eşittir yedidir. Eksi bir karşı tarafa artı bir diye geçer gençler. Pardon on yedi idi. Hemen şu birini yapalım. Eksi bir karşı tarafa artı bir diye geçer. on yedi bir daha on sekizdir. Dolayısıyla da her iki tarafı altıya böldüğüm zaman on sekizin altıya bölünmüş hali üç. O da B şıkkında mevcuttur. Haydi bakalım geçtik diğer sayfama. Şöyle göstermiş olalım. sekizinci sorumuz. Şimdi diyor ki şöyle denklem verilmiş. Buna göre x kaçtır? E, dört çarpı üç çarpı x'ten canlarım burası on iki x elde ederim. iki çarpı eksi bir çarpı x'ten eksi iki x elde edilmelidir. altı kere beşten otuz. on iki x'ten iki x çıktı. on x eşittir otuz ise her iki tarafı ona bölersem otuzun ona bölünmüş hali üç, B şıkkı olmalıdır. Geçtim dokuzuncu soru. E, denklemin kökü denklemi sağlamalıdır. E, kökü üç olduğuna göre a kaçtır? Yani x gördüğünüz yere üç koyacaksınız. Hemen koyalım şöyle. altı bölü üç artı üç artı birden dört, on iki bölü dört artı a. üç artı yediden on, otuz bölü on. Sadeleşti iki. Sadeleşti on ikinin dörde bölümü üç artı a. E, otuzun da ona bölümü artı üçtür. üçler birbirini götürür. iki artı a sıfır gelir. Artı iki karşı tarafa eksi iki diye geçer. O da C şıkkında mevcuttur. Geçtim arkadaşlarım onuncu soru. Dut, e, diyor ki aynı hizada bulunan şekildeki ağaçların birbirine olan uzaklıkları hakkında. Dut ağacının elma ağacına bakın. Dut ağacının elma ağacı. Şuraya A diyeyim hatta. E, neyse devam edeyim. Erik ağacının vişne ağacına. İlk önce şöyle göstermiş olalım. Dut ağacının elma ağacına yirmi bir. Erik ağacının vişne ağacına, o da şurası otuz gençler. Elma ile vişne arasındaki uzaklık, elma ile vişne arasındaki uzaklık, oraya B diyelim. Dut ile dut ile erik arasındaki uzaklığın iki katıdır. Yani iki A eşittir neye? B'ye. Yani B gördüğümüz yere iki A diyebiliriz. Şimdi arkadaşlarım e, dut ile vişne arasındaki mesafe yirmi bir artı iki A'dır. Bakın şuranın tamamı yani yirmi bir artı iki A'dır ya da otuz artı A'dır. Şöyle bakarsanız. E, artı A buraya eksi A diye geçerse artı yirmi bir buraya da eksi yirmi bir diye geçer. iki A'dan A çıktı A'dır. otuzdan yirmi bir çıktı dokuz. A dokuz. Erik ile elma arasındaki uzaklık. Şimdi A'ya biz arkadaşlarım dokuz dersek. E, tamamı yirmi birdi. E, yirmi bir eksi dokuz arasındaki mesafeyi verir. O da on iki E şıkkı olmalıdır. Şöyle hemen geçelim arkadaşlarım on birinci soruma. Şimdi diyor ki A ile C'nin çarpımı kaçtır? E mecburen ne yapacağız? Parantezi dağıtacağız. Hadi dağıtalım. A çarpı B artı A çarpı C artı A çarpı C'dir. Burada B çarpı C'dir. Eksi A B'dir. Eksi B C eşittir yirmi dört. Şimdi arkadaşlarım eksi A B artı A B. Eksi B C artı B C. A C A C daha iki A C. O da yirmi dört. Eğer iki tarafı ikiye bölersem yirmi dördün ikiye bölünmüş hali on iki. O da C şıkkında mevcuttur. Geçtim on ikinci soruma. Aşağıdaki uzunluğu kırk yedi birim olan bir tel doksan derecelik kıvrımlarla yukarıdaki gibi bükülüyor. Şekil üzerinde tellere ait uzaklıklar birim cinsinden verilmiş zaten. Buna göre x kaçtır diyor. Arkadaşlarım bu x ise o zaman burası da ne olmalıdır? X olmalı. Aynı zamanda bakın burası ne olmalıdır? X olmalıdır. Şimdi bize ne istiyor? X'in kaç oldu? E şimdi size diyor ki bakın doksan derecelik kıvrımlar da yukarıdaki gibi bükülüyor. Şekil üzerindeki tellere ait uzunluklar birim cinsinden de ne yapılmış? Verilmiş arkadaşlarım. Şimdi şöyle şuradaki değerler çok çıkmamış ama herhalde şu üç ile aynı olduğunu düşünüyorum. Hadi şöyle üçe üç. Şimdi arkadaşlarım şuradan x. Bakın geliyorum şöyle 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 devam ediyoruz. Kaç tane x'im var? üç tane. üç tane x. üç var, üç var, üç var. üç tane üçten dokuz. Artı beşimiz var. O da kırk yedi gelmeli. üç x artı dokuz artı beşten on dört eşittir kırk yedi. Artı on dört karşı tarafa eksi on dört diye geçer. E, kırk yediden on dört çıkarsa otuz üçtür. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman on bir. B şıkkı gelmeli. E, P D F'de arkadaşlarım şunların, e, sayısı gözükmemiş ama sanırım üç olmalıdır.
Geçtim on üçüncü soruma. Şimdi diyor ki soruda e, A ile B arasındaki bağıntı A'dan B'ye çıkartıyormuş. E buna göre x kaçtır? yirmi yedi eksi üç x. elli iki eksi iki x. Yani birinciden ikinci çıkartılıyor. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır arkadaşlarım. Burada eksi iki x. Eksi iki x karşı tarafa artı iki x diye geçer. Artı yirmi yedi karşı tarafa eksi yirmi yedi diye geçer. beş x eşittir. elli ikiden yirmi yediye çıkarttığım zaman yirmi beş elde ederim. E, her iki tarafı beşe bölersem x de beş, B şıkkı olmalıdır.